Buyurun. Rica ederim.
Yuh be Ali yuh. Bir tanecik karına bir gün kapı açtırma. Ben bunun hesabını sormaz mıyım sana?
Evet, nereye gitmek istersiniz?
Fark etmez. Nasıl isterseniz. İşler de bu ara çok yoğun. Birkaç ay böyle gider herhalde.
Hı hı.
Son başladığımız proje bizi epey zorladı aslında. Bakın bence...
Ee, böyle güzel bir gecede iş konuşmasak.
Olur tabii. Ne konuşalım?
Ne bileyim, ben sizi merak ediyorum biraz. Mesela bekar olmanız dışında hiçbir şey bilmiyorum. Nasıl bir hayatınız var, neler yaparsınız, nelerden hoşlanırsınız? Ayça Hanım,
Siz böyle bir anda sorunca ben nereden başlayacağımı karar veremedim tabii.
İş dışında neler yaptığınızdan bahsedebilirsiniz mesela.
Olur tabii. Ben iş dışında genellikle annemle vakit geçiririm. Benim annem çok yaşlı ve hasta. Ben de tek çocuk olduğum için hep ben ilgileniyorum tabii. Evet, işte benim hikayem böyle.
Her şeye rağmen çok renkli bir hayatınız varmış. Şaşırdım.
Şimdi biraz sizi dinleyelim. Siz anlatın ha?
Nereden başlayayım?
Nasıl arzu ederseniz.
Peki. Ben Trabzonluyum. Yani orada doğdum, büyüdüm. Üniversiteyi orada okudum. Okuldan sonra turistlere rafting rehberliği yaparak para kazanıyordum.
Rehberlikten genel müdürlüğe. Çok ilginç. Nasıl oldu bu?
Kolay olmadı.
<laughs> Tabii yani ben eminim öyledir de... Yani Trabzon'dan İstanbul'a nasıl geldiniz demek istedim.
Zeynep sayesinde diyebiliriz.
Zeynep?
Yani karım.
Ha, o mu getirdi sizi buraya?
Hayır. Ben onu getirdim. Yani kaçırdım.
Ya, öyle mi?
Duydun işte. Benimle geliyorsun.
Boşuna uğraşma. Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Evleniyorsun yani Ramazan'la.
Evet.
Sana öyle geliyor. İzin vermiyorum.
Ah, senden izin isteyen mi var?
Çok mu istiyorsun onunla evlenmeyi?
Evet, çok istiyorum. Var mı bir diyeceğin?
Var. Niye ağlıyorsun o zaman?
Mutluluktan var mı bir diyeceğin?
Benimle geliyorsun.
Aa, hiçbir yere gelmiyorum ya.
Geliyorsun dedim.
Ya bırak kolumu, canımı acıtıyorsun.
Acırsa acısın. Benim ne çektiğimi anlarsın o zaman.
Senin konuşmaya hiç hakkın yok, tamam mı? Senin konuşmaya hiç hakkın yok.
Gelmiyorsun öyle mi?
Hayır.
O zaman ben de seni zorla götürürüm.
Ali ne yapıyorsun, halimize bak. Bırak beni.
Allah hiç kusura bakma, bırakamam.
Saçmalıyorsun ya.
Saçmalıyorsan ben saçmalıyorum.
Ali, Ali.
Derken İstanbul'dayız işte.
Peki sonra evlenebildiniz mi hemen?
Keçi gibi inatçıdır benim karım. Ne yaparsan yap sözünden dönmez.
Ee?
E'si ayrıldık. Ben istemeyeni ben hiç istemem.
Ya, peki sonra ne oldu?
Sonra Kanada'ya gitmeye karar verdim.
Tabii. Cezalandırmak için değil mi? Değil mi?
Yok canım, ne alakası var? Bunu konuştuk Zeynep. İnan bana böylesi ikimiz için de daha iyi.
Nereden biliyorsun? Nasıl bu kadar emin olabilirsin neyin iyi olduğundan?
Beni anla lütfen. Kolay bir şey değil. Ama bana başka bir yol bırakmadın.
Benim yüzümden gidiyorsun değil mi?
Zeynep.
Gitmek zorunda değilsin. İstersen susarım. Yoluna bile çıkmam. Görmezsin beni hiç. Ama böyle gitme.
Nis değil mi?
Evet işte. İşler falan. Aksilik çıktı.
Aksilikler. Yoksa gidecektiniz ha?
Tabii. Kararlıydım gitmeye.
Ee, sonra nasıl evlendiniz?
<laughs> Sonra baktım Zeynep'in bana karşı tavırları birden değişti. Pişman oldu herhalde. E uzun zamandır da beraberdik. Ben de evlenme teklif ettim.
Ne büyük aşkmış.
Öyleydi.
Öyleydi. Şimdi bitti mi yani?
Yani bitmedi de işte.
Ben izninizle bir lavaboya gideceğim.
Tabii tabii buyurun.
Sakin ol Zeynep. Sakin ol. Bunların hesabını soracağım gün gelecek. Sakin ol. Hayatım? Ne, nasılsın? Neredesin?
Toplantıdayım.
Toplantıdasın. Kiminle?
Enver Bey'le.
Hmm. Eve ne zaman geleceksin?
Toplantım bitince geleceğim. Sen beni bekleme, uyu. Ne zaman geleceğim belli olmaz.
Hı hı. Uyuyayım ben. Tamam canım, ben uyuyorum. Görüşürüz sonra, tamam? Uyuyorum ben tabii. Devam et Ali Bey sen. Devam et.
Ben müsait bir yerde ineyim.
Eviniz burada mı?
Değil ama buraya çok yakın. Buradan ben kendim giderim.
Olur mu öyle şey? Siz bana tarif edin, ben sizi evinize kadar bırakayım.
Gerçekten gerek yok. Yakın, siz boşuna oraya girmeyin.
Olmaz öyle şey. Bu saatte tek başınıza yolda yürümeniz doğru değil. Sonra başınıza kötü bir şey gelirse kendimi affedemem.
Ee, şurası.
Neresi?
Şu apartman. Her şey için teşekkürler. İyi akşamlar.
Bir kahve içmeye çağırmayacak mısınız? Hani olur ya filmlerde.
Çağırmayacağım. Yani yukarıda annem var ya, pek hoş karşılamaz.
Peki o zaman başka bir zaman içeriz.
Ha.
İyi geceler.
Size de.
Aa, Ayça Hanım.
Efendim?
Ee, Ayça Hanım. Size söylemeyi unuttum. Yarın bir iş gezisine çıkacağız. Sanırım iki gün sürer. Hazırlığınızı ona göre yapın.
Tabii yaparım. Gitsene be. Gitsene. Bir sen eksiktin. Affedersiniz, ben yanlışlıkla bastım.
Tövbe tövbe, gecenin bu vakti.
Düştüğüm durumlara bak. Gitsene be, gitsene.
İyi geceler.
İyi geceler.
Öndeki arabayı takip edelim. Hatta etmekte kalmayalım, onu geçelim.
Hanımefendi jip o.
Biliyorum.
Biraz zor ama.
Sen geç, ne tutarsa dikkatini geçelim.
Geç bakalım Zeynep Hanım, geç. Bakalım evde ne yapacaksın?